Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Usta sanatçı Yavuz Bingöl annesinin vefatıyla yıkıldı. Bingöl'ün yetmiş dokuz yaşındaki annesi ve halk ozanı Şahsenem Bacı'dan acı haber geldi. Bir süredir Alzheimer ile mücadele eden Bacı, solunum yetmezliği nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Usta sanatçı Yavuz Bingöl'ün annesi ve Türkiye'nin ilk halk ozanlarından olan Şahsenem Bacı sevenlerini üzdü. Şahsenem Bacı olarak tanınan halk ozanı Şahsenem Akkaş, solunum yetmezliği nedeniyle Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne kaldırıldı. Yavuz Bingöl katıldığı bir televizyon programında annesinin sağlık durumunu anlatırken gözyaşlarına boğulmuştu. Yavuz Bingöl annesinin Alzheimer hastası olduğunu ve artık saz çalmayı unuttuğunu belirterek şunları demişti. Bu çok duygusal bir hastalık. Onu sağlıklı olarak görünce çok duygulandım. En son beni unuttu demişti. Biz de Ata Haber Eğitim Kanalı olarak Sayın Şahsenem Akkaş'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.